Merhaba arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz bir cüzdan kurulum videosu ve aynı zamanda da bir potansiyel airdrop videosu olacak arkadaşlar. Bugün sizlerle Sequence kripto para cüzdanını kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. Bizlerle nerelerden iletişime geçebilirsiniz? Kanalımıza geldiğimiz zaman bizim burada Twitter sayfamız, Telegram sohbet grubumuz ve Telegram duyuru kanalımız mevcut. Özellikle Telegram sohbet grubumuza gelerek soru, görüş ve önerilerinizi bizimle burada paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımızın açıklamalar kısmında da sosyal medya kanallarımızı bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın dostlar. Eğer videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız diyelim ve platformumuza dönüş yapalım arkadaşlar. Öncelikle cüzdanımız bir web cüzdan olacak arkadaşlar. Ve kullanımı, arayüzü çok basit olan bir cüzdan arkadaşlar. Hemen sağ üst köşeden Launch Wallet butonuna basarak devam ediyoruz. Ve bizler burada 4 farklı seçenek ile cüzdanımızı oluşturabiliyoruz. Cüzdanımıza giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben Google ile giriş yapacağım. Giriş yaptığımda otomatik olarak cüzdanım açıldı arkadaşlar. Şimdi cüzdanımızın şu anda kendi kripto parası bulunmamakta dostlar. Ve bu bizim aklımıza airdrop sorusunu getiriyor arkadaşlar. Tabii ki bir airdrop yapma ihtimali var. Fakat yapar mı yapmaz mı bizler bunun garantisini veremiyoruz arkadaşlar. Bizler cüzdanı kullanacağız. Cüzdan üzerinden işlemler yapacağız. Ve ileride yapılacak potansiyel bir airdrop olursa buna hak kazanmaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi ben cüzdanıma 12 dolarlık bir bakiye yatırmışım. Polygon yani Matic tokeni üzerinden arkadaşlar. Sizlerin de burada cüzdan adresi mevcut. Sizler de cüzdan adresinize, bu cüzdan adresinize Polygon, Binance Smart Chain ve Ethereum ağı üzerindeki herhangi bir tokeni gönderebilirsiniz arkadaşlar ve cüzdanınızda kullanabilirsiniz. Şu anda cüzdanımız yalnızca Polygon, Binance Smart Chain ve Ethereum ağlarını destekliyor. İlerleyen zamanda Katman 2 ağları olan Arbitrum ve Optimism ağı da yine cüzdanımıza entegre edilecek ve o ağları da kullanma şansına sahip olacağız arkadaşlar. Cüzdanımızın özelliklerine baktığımız zaman buradan kripto paralarımızı transfer edebiliyoruz arkadaşlar. Burada swap kısmımız var. Cüzdan içi takas imkanı da bize sunmuşlar arkadaşlar. Ne yapacağız? Hemen buradan size örnek olması için bir takas işlemi yapacağım arkadaşlar. Benim tokenim şu anda Polygon ağında arkadaşlar. Matic tokenim bulunuyor. Bu sebeple buradan öncelikle ağımı Polygon ağına geçiriyorum. Select Coin dedikten sonra elimdeki Matic coinlerimi seçiyorum arkadaşlar. Hedef coin'imi, yani dönüştürmek istediğim coin'imi de arkadaşlar buradan seçeceğim. Ben USDC coin'e çevirmek istiyorum. Buradan maksimuma bastım. Bir miktar cüzdanımda bırakacağım arkadaşlar. 11 Matic'imi USDC token'ine çevireceğim. Swap butonuna basıyorum ve Confirm butonuna basarak devam ediyorum. Evet, takas işlemimiz tamamlandı. Şimdi ben bu tokenimi tekrar Matic tokenine çevireceğim. Ağımı buradan Polygon olarak seçtim. Buradan USDC tokenimi seçiyorum arkadaşlar. Ve alt kısımdan da Matic tokenimi seçiyorum. Tamamını dönüştürmeyeceğim arkadaşlar. 11 adet USDC'm vardı. Ben bunun 5 adedini Matic tokenine çevireceğim geri. Sizler de bu şekilde swap kısmında işlem yapabiliyorsunuz dostlar. Şimdi birazdan bridge kısmını da kullanacağız. Cüzdan içi bridge imkanımız da var arkadaşlar. Cüzdanımızın o özelliği de mevcut. Yani farklı ağlara köprüleme işlemi yapabiliyoruz biz cüzdan üzerinden. Evet, takas işlemimizi yaptık. Bu takas işlemimiz de tamamlanacak. Ve buradaki bridge kısmına geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bizler buradan 3 farklı ağ üzerinde transfer işlemleri yapabiliyoruz arkadaşlar. İlk olarak Polygon ağını seçtim çünkü benim tokenlerim şu anda Polygon ağı üzerinde. Ve buradan da hedef ağım olarak Binance Smart Chain ağını seçtim arkadaşlar. Select Coin dedikten sonra elimde bulunan USDC coinlerini seçtim. USDC coinlerimi şu anda Binance Smart Chain ağına transfer edebiliyorum arkadaşlar. Maksimum butonuna bastım. Tamamını göndermeyeceğim arkadaşlar. Örneğin 4 USDC'mi ben Binance Smart Chain ağına transfer etmek istiyorum. 4 USDC'yi Binance Smart Chain ağına göndermek istediğim zaman burada takas işleminin yapılamadığını söylemiş arkadaşlar fee ücretlerinden dolayı. Fakat örneğin buraya 25 USDC yazdığım zaman bakın burada bu işlemin yapılabileceğini söylemiş ve Seller Bridge köprüsü üzerinden yapılacakmış arkadaşlar bu işlem. Sizler elinizdeki bakiyeyi buradan Ethereum, Polygon ve Binance Smart Chain ağları arasında transfer edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben geri döneceğim. Cüzdan içi özelliklere baktığımız zaman dostlar burada Browse Coins kısmı var. Buradan sizler elinizdeki kripto paraları görüntüleyebiliyorsunuz. Ayrıca elinizde NFT'ler varsa Collectibles kısmından elinizdeki NFT'leri de görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve örneğin bir NFT almak istediğiniz zaman buradaki Buy Collectibles kısmına bastığımızda bizim karşımıza 5 adet NFT marketi çıkıyor arkadaşlar. Bunlar OpenSea, Skyweaver, Rarible, Super Rare ve Zora NFT marketleri. Bu NFT marketleri üzerinden NFT'ler satın alabiliyorsunuz ve cüzdanınız üzerinde bu NFT'leri görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Sağ üst kısımdaki menüyü açtığımız zaman bizler buradan ayarlarımızı görüntüleyebiliyoruz. Buradan ayarlar kısmına gidiyorum. Profil kısmından profil bilgilerinizi görüntüleyebilirsiniz. Bakın burada para birimi seçeceğimiz yer var arkadaşlar. Buradan para biriminizi değiştirebiliyorsunuz cüzdan üzerinde. Buradan yine aynı şekilde ağlarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Ve bakın burada tema kısmı var arkadaşlar. Buradan cüzdanınızın temasını değiştirebiliyorsunuz. Birçok farklı seçenek var arkadaşlar. Örneğin bu şekilde temanızı da sizler değiştirebiliyorsunuz. Ben şimdi tekrar koyu temayı alıyorum arkadaşlar. Evet, cüzdan kullanımımız bu şekilde arkadaşlar. Gayet basit arayüzlü ve kullanımı kolay bir kripto para cüzdanı. İleride kripto para cüzdanımız Sequence kendi kripto parasını çıkarırsa bizler de erken kullanıcılar olarak potansiyel airdrop kazanma şansına sahip olabiliriz arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken işlemler cüzdan üzerindeki işlemler olacaktır. Bunlar swap işlemleri yani takas işlemleri ve bridge yani ağlar arası transfer işlemleri olabilir arkadaşlar. Bu işlemleri yapan kişiler airdrop'a hak kazanabilir diye düşünüyoruz. Size projenin cüzdanımızın Twitter sayfasında bırakacağım arkadaşlar. Gelişmeleri Twitter sayfasından da sizler kontrol edebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik dostlar. Faydalı bir içerik olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi, soru, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bize bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.